Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Everdale'ın nasıl indirileceğini göstereceğim. Evet, alta linkini vereceğim. UPTODOWN App Store uygulamasını indiriyoruz arkadaşlar. Buraya Everdale yazıyoruz. Çıkıyor zaten. Ama <laughs> error verdi. Bu olmazsa size bir yöntem daha göstereceğim. Bu arada hiç VPN'le uğraşmayacaksınız. Bu olmadı. O zaman buraya Everdale APK yazın. Ve Everdale UptoDown'a tıklayın arkadaşlar. En son versiyon deyin. Bu arada indir deyin. İndir deyin burada. Neden hata veriyorsun? Heh. Tamam diyelim. Dosya indiriliyor. Evet, şimdi bu insin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi indi. Kuralım şöyle hemen. Paket yükleyiciyle. Şöyle hemen kuralım arkadaşlar. Bu kurulsun, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, şu an uygulama yüklendi. Aç diyelim. Şöyle sesini de açayım. Arkadaşlar. Biraz kastı gibi ama açılışta biraz kasıyor bende. Evet, sizinle birlikte ilk defa giriyorum oyunu şu anda. Ne alaka abi? Nasıl ya? Abi o zaman durun arkadaşlar. Bende nasıl Clash Mini yüklendi? Nasıl oluyor bu iş şimdi? Bende Clash Mini taş gibi açılıyor. Clash Mini bende şu an açılıyor ama bu açılmadı arkadaşlar. Olmadı. Ben size, belki sizde olabilir. Ben yine size linkini vereceğim. Clash Mini'de videosu yarın gelecek arkadaşlar. Görüşürüz.